Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vazifelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mücadele kısmı arkadaşlar bitti gibi bir şey. Çok az kaldı gördüğünüz gibi. Buradan da bir tane sarı taş alacağız ama dün bir şey unuttuk arkadaşlar. Pazar günüydü dün bildiğiniz gibi. Hiçlik Kalesi'ni yapmayı unuttuk. Dolayısıyla bir hafta daha bekleyeceğiz. Ruh Kalesi on üçüncü aşama. Bugün Ruh Kalesi mi var? Evet. Öncelikle şu aklımdayken onu yapacağım. Ama videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, dediğim gibi aklımdayken hemen şuradan on üçüncü aşamayı şöyle hızlıca yapalım. Çıksın aradan. Evet, güzel. Buradan ne aldık? Hmm, üç tane ondan güzel. Bir tane daha sarı taşımız olacak. Gayet iyi arkadaşlar. Bir tane de bizde var. Bir de e, birkaç gün sonra aylık görevden geliyordum. Aynen dört gün sonra üç tane sarı taşımız olacak yani. Güzel, gayet iyi. Buradan da hemen hatta şöyle kabusa bir vuralım. otuz beş milyon otuz dokuz. Tamam, bunda son sandığı direkt almış olalım bu şekilde. Evet, zaten yani neredeyse son sandık alacak kadar vurmaya başladık. Yani karakterler artık vura vura tecrübe mi kazanıyor nedir? Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir hata yaptım. Normalde buradaki görevler sıfır yetmiş beş olması lazımdı. Sabah iki tanesini yanlışlıkla tıkladım. Bundan önce ne vardı onları hiç hatırlamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. İki tanesini öyle direkt almış oldum, yani tamamlamış oldum. Şimdi burada kaldık en son. Buz Golemi tepesinin onuncu veya üstü aşamasını otomatik olarak on kez temizleniyor. Bu normal olur, zor olur, fark etmiyor. Biz tabii şu anda normal seviyesinde olduğumuz için normal temizledik. Bunu aldık. Bir şampiyon altı tane on altıncı seviye kalıntı ile kuşat demiş. Çok kolay zaten bir görev. Sadece ihtiyacımız olan gümüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bunu da yaptık. Kayrok Kalesi'nin yedinci aşamasını acımasızda üç yıldız kazan. Artık acımasız seviyesine geldik. Bunu da yaptık zaten. Şimdi Sırlı Kale'nin onuncu aşama veya üstüne diyor arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Ama bir tane üstün diyor arkadaşlar. Yani üstün dedi en üst. Şu var ya, şu üstün olan bu. O yüzden ben bunu şurada yapacağım ki hani düşme ihtimali daha yüksek oluyor. Herhalde bir üç turda düşer diye tahminim var yani. Evet arkadaşlar, görev tamamlandı. İlk seferde iki tane aldık zaten. Çok iyi oldu, uğraştırmadı bizi. Şöyle alalım ödülümüzü. Şimdi Arnok Lamlarının yedinci aşamasını acımasız da temizle demişti. Temizledik zaten. on beş elmas, çok güzel.
Ejderha yuvasının onuncu veya üstü bir aşamasını otomatik olarak on kez temizle. Şimdi burada arkadaşlar onuncu aşamaya direkt gidelim şöyle. Burada şöyle yapacağım. Şimdi onuncu aşama on iki istiyor. Bu da on iki istiyor. E, ikisi de, ikisi de dört beş yıldız kalıntı veriyor. Ama biri daha kolay olduğu için onu yapacağım. Yani mesela dört beş değil de bu mesela dört beş altı olsaydı o zaman bunu yapardım. Çünkü altı yıldız item düşme ihtimaline karşın bunu yapardım. Ama şu an ikisi de dört ve beş yıldız kalıntı verdiği için ve bu daha kolay olduğu için zamandan tasarruf etme açısından onuncu aşamayı yapıyorum. Şöyle burayı bir kaç tur yapacaktık? on tur mu istiyordu bizden? Aynen on tur. Şöyle beş diyelim buraya. Evet arkadaşlar, bu görev de tamamlandı. Şimdi geldik Arnok lavlarının yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazanma görevine. Onu da zaten yapmıştık. beş yıldız kalıntı ver bize iki tane. Şimdi evet, gene beklememiz gereken bir noktadayız. Büyü Kalesi'nin onuncu aşama veya üstünde bir tane üstün büyü iksiri kazan. Bu ne zaman açılıyormuş arkadaşlar? Çarşamba gününe kadar beklememiz gerekiyor. Ben gene arkadaşlar bu videoları böyle kısa kısa yapmaktansa birleştirip atacağım. Dolayısıyla artık beklemeye geçtik. Çarşamba gününe kadar ben görevleri beklemek zorundayım. Çarşamba günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Büyü Kalesi'nin onuncu aşama veya üstünde büyü iksiri kazan diyor arkadaşlar. Üstün dediği şu. Bakın, düşük büyü iksiri, yüksek büyü iksiri, bu da üstün oluyor. Yani diğerlerine de aynı şekilde kırmızıda işte yeşilde vesaire. Tabi burada bu görevi yapmak için ne yapmamız lazım? Son aşamada eğer girersek bunun gelme ihtimali daha yüksek. O, o yüzden ben yirminci aşamada yaptım ve ikinci turda geldi. Hemen görevi tamamladık. Zaten ödül olarak iki tane daha bize veriyor. Bir şampiyonu altmışıncı seviyeye yüksel. Zaten çok fazla şampiyonumuz var. Evet, klasik aranda gümüş ikiye ulaş. Sağ olsun Komidus bizi Gold'a kadar ulaştırdı. Narbuk mezarlarının yedinci aşamasını acımasız da temizle diyor. Onu da yaptık. Evet, geldik şimdi buraya. Minotaur'un arkadaşlar onuncu veya daha üstü bir aşamasını otomatik olarak temizle diyor. Temizliyoruz. Zaten ben şu anda bu özellikle Clan Boss'taki sonsuz kalkan takımı şampiyonlarımın şeylerini, ustalıklarını yavaş yavaş kasıyorum. Şu anda da nerede bizim? Evet, cehennem meleğini yani şöyle gördüğünüz gibi son dört yüz falan kaldı. dokuz yüz elli beş mi istiyoruz toplamda? dört yüz kaldı arkadaşlar. E, o yüzden zaten ben enerji geldikçe ne yapıyorum? Cehennem meleğinin arkadaşlar ustalığını kasıyorum. Şimdi burada on tane istiyor bizden değil mi? on tane ama şöyle biz buraya beş defa girsek yeterli olacak. Çünkü bu şekilde yani yüz kırk enerji lazım ama şu anda yüz kırk enerjimiz yok. O yüzden şöyle yapsak, bir dakika sonrasında geliyor mu? Geliyor değil mi? Hmm. Olmadı bir tüp kullanalım ya, yapacak bir şey yok. Kullanalım, şöyle on kez temizlesin hemen. Ben bir burayı yapıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görevi yaptık. Minotaur'u on tur döndük. Şimdi bir şampiyon için iki tane dördüncü aşama ustalığı aç diyor. Bunu zaten açtık. Ne demek oluyor bu? Onu da gösterelim. Hatta Valeri'den gösterelim. Bakın bir, iki, üç, dört. Buradan iki tane açmanızı istiyor. Yani ya buradan ya buradan veya buradan. Tamam. Evet, buraya da tamamladık. Şimdi geldik Narbuk mezarlarının yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazan görevine. Bunu da yaptık zaten. Şimdi Buz Golemi Tepesi'nin onuncu aşama veya üstünde on tane beş yıldız veya altı yıldız kalıntı kazan diyor. Bu da kolay arkadaşlar. Bunu da hemen yapacağız. Şuraya kadar ta ki. Burada çünkü beklememiz gerekecek. Ruh Kalesi bir daha ne zaman açılıyor? Perşembe. Aa, yarın açılıyor. Çok da beklememize gerek yokmuş. Tamam, güzel. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar e, olayı şöyle yapalım. Ben şimdi burayı yapacağım. Buradaki ödülü alacağım. Buradaki ödülü de alacağım. Yarın ise buradan devam edeceğim. Tamam. Yani burada tekrardan işte bak bunu yaptım, ödülü aldım demeyeceğim. Tamam. iki tane altıncı rütbe şampiyon elde ettik. Zaten kolay. altıncı rütbe dedi arkadaşlar şu. Yani bir tane karakteri mesela bunu işte altıncı rütbeye getir diyor. Tam rütbesini işte yıldızın morlaştır. Bu şekilde. Olay bu. Evet, buraları yapmış olacağım arkadaşlar. Perşembe günü buradan devam edeceğiz. Evet, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ruh Kalesi'nin aşamasındaydık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da yaptım ben. Kaçıncı? Üçüncü turda sanırım çıktı. Şimdi geldik Durham Ormanı'nın yedinci aşamasında temizle demiş arkadaşlar. Acımasız seviyesinde temizle demiş. Temizledik. Şimdi geldik Ejderha Yuvası. Burası zaten çok kolay. onuncu aşama veya üstünde diyor. onuncu aşama veya üstünde. Şimdi şöyle bir şey var. Nerede bizim ejderha takımımız? Evet, ejderha takımı. Takımımız da bayağı güçlenmiş yalnız. üç yüz on beş şey olmuş. B P'si olmuş. Gücü yani. Karakterlerde itemler var mı? Takılı mı? Bir onları kontrol etmek istiyorum. Mesela yokmuş. Evet, iyi ki bakmışız. Şunu şöyle taktık. Ee, onun dışında Teox'umuz da var. Corvis. Corvis'i de yokmuş mesela. Corvis'i de şöyle takalım. Corvis'in şu itemi de gerçi fena değil. Defans gelmiş. Alttan yüzdesel H P gelmiş. Kötü değil. Daha iyisi var mı diye şöyle bir bakmak istiyorum da. Bir bakalım. Algılama kafalık. Ee, hız olacak. Defans olacak. Hız özellikle çok önemli. Defans. Ee, defansı yok. Yok. Yüzdesel defans değil bu da. Yok. Şu an bu daha iyi. Çoğundan daha iyi. Çünkü hız var. Defans var. Alttan yüzdesel H P var. Gayet güzel. Onun dışında başka hangi şamp- şampiyonlar vardı burada kullandığımız? Şunu geç ya. Şunu niye otomatik koyuyorsun oraya? Tamam, diğerlerinde zaten var. Şimdi arkadaşlar burayı on tur dönüp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ejderhayı da yaptık. Bakalım ne gelmiş.
Güzel bir item gelmiş. Gördüğünüz gibi zaten fazla gümüş ediyor. Bu item altta hız olsa olabilirmiş de. Atalım ya. Ocak biletinden evet şuradan da şey yaptık. Evet şimdi ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar buradan sonra ne yapacağız? Güç kalesi ne zaman açılıyordu? Ona da bir bakalım da. Güç kalesi cuma günü yani yarın açılıyor. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan Buradan da şu nadir kitabı almaya çalışacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal bugün buraya biraz kasarım. Nadir kitap lazım çünkü şu anda. Yani normalde çok önemli değil nadir kitap ama şu anda. Evet bir de buradan ödüllerimizi alalım. Bakalım ne gelecek. Epik kitap gelse güzel olur. Yani gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şu kabustan bakalım ne gelecek. Güzel. Hem içlik taşı hem epik kitap. Bence gayet güzel. Bakalım ikincisinden ne geliyor? İkincisinden güzel gelmedi. Ama altı fena değil. Hız, atak, kritik oran güzel. Fena değil yani. Güzel derken o anlamda. Evet. Hadi ikincisinden bir kitap gelsin ya. Gelmedi. Kritik oran güzel de kritik damage'i baya kötü ya. O yüzden tutmam bunu. Şimdi arkadaşlar. Heh. Klasik aranda yetmiş beş şampiyon yen diyor. Bunu zaten yaparız. Bu biraz zamanla alakalı bir şey. İki şampiyonu altı tane on altıncı seviye kalıntıyla kuşat. Onu zaten biliyorsunuz nasıl yapılacağını. Ama belki bilmeyenler olur diye gene de göstereyim. Bakın. <clears throat> Hepsi ha, on altı değilmiş bunlar. on altı yaptım vardır herhalde. Ee, burada da yok. Yani şöyle arkadaşlar, bunu yapmak aslında çok kolay. Mesela şunda on ikinci seviye değil mi? Bunu değiştirin. Buraya on altı seviye bir tane sancak koyun. Aynı şekilde diğerine de mesela. Burada mesela nedir? Bu on ikinci seviye değil mi? Ya bunu çıkar on altı seviye bir şey koy. Aynı şekilde bunu çıkar on altıncı seviye bir şey koy. Ve bunu iki şampiyonda yaptığın zaman değil mi? İki şampiyonda için. Aynen. İki şampiyonda yaptığın zaman zaten görevi kabul ediyor. Ondan sonra tekrar normal itemlerine döndürürsünüz karakteri. Şimdi buradan sonra ne istiyor bizden? Ateş şövalyesini yedinci veya üstü aşamasını otomatik olarak on kez dön. Tamam, bununla sıkıntı yok. Döneriz zaten. Burayı zaten yaptık. Güç kalesi de arkadaşlar yarın açılacağı için zaten buraya kadar beklememiz gerekecek. Şimdi ben yarın buradan devam ettireceğim ve sonrasında da gene bizi pazar gününe kadar bekletecek. Şu bekleme olayları olmasa aslında çok fazla hızlı ilerleyeceğiz de bekleme olayı biraz bizi yavaşlatıyor. Neyse, Yarın şuradan devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi Cuma gününden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Klasik arenada yetmiş beş şampiyon yen demiş. Bugün zaten bunu yaptık. iki şampiyonu altı tane on altı seviye kalıntıyla kuşat demiş. Kuşattık zaten. Şimdi Ateş Şövalyesi'nin yedinci veya üstü aşamasını otomatik olarak on kez temizle diyor. Şöyle yapacağız burada. Burada arkadaşlar olabildiğince az enerji harcamak istiyorum. Çünkü Vixveli vesaire. Vixveli artık ustalığını vesaire kasmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar buna dikkat edeceğiz. Zaten yirmi altı çok önemli değil. yedinci aşama veya üstü diyor otomatik olarak. Tam direkt yediyi dönelim. Uğraşmaya gerek yok burada. beş kez dönüp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vazifeyi tamamladık. on tur Ateş Şövalyesi'ni döndük. Şöyle hemen şuradan gümüşümüzü aldık. Şimdi Durham Ormanı'nın yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazan dedi. Kazandık zaten. Evet, şimdi geldik bu kısma. Buradan sonra zaten burayı da yapacağız. Zaten yapmışız. Ödülünü alacağız sadece. Sonrasında arkadaşlar gene pazar gününe kadar beklememiz gerekiyor. Zaten bekleme olayları olmasa ben çok çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğim ama maalesef bekletiyor bizi. Sonrasında da buraları buraları buraya geçeriz. Nereye kadar geleceğiz arkadaşlar? Şurası da kolay. Kolay. Burası da çok kolay. Gene ah işte burada tıkanacağız gene arkadaşlar. Burada çünkü gene büyük kalesini bekle. Yok işte onu bekle, bunu bekle. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi ben burayı da yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında zaten buranın ödülünü almış olacağız. Burası da pazar günü gelecek. Pazar günü yani burayı yapmış şekilde karşınızda olacağım. Pazar günü görüşürüz. Evet arkadaşlar, pazar günündeyiz ve buradaki görevi yaptım. Hiçlik kalesine döndüm ve buradaki istediği bir tane üstün hiçlik iksirini kazandım. Ödülümü alıyorum. Felvin geçidinin yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazan. Kazandık. Şimdi geldik örümcek yuvasının yedinci veya üstü bir aşamasını otomatik olarak on kez temizle diyor. Burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben mücadelede bakalım sefer diyor, aksesuar diyor. Tamam. Şunları yaparız zaten. Burası önemli çünkü şundan çok lazım bana arkadaşlar. Ama şu an bizden ne istiyordu? yedinci aşama veya üstünü. Şimdi yedinci aşamada ne istiyor bizden? yedinci aşamada on. Tamam. Buraya dönsek yeterli. Çünkü fazla enerji gitmesin diye şuraya döneceğim hemen, hızlı hızlı dönsün. Şöyle bir beş defa dönüp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, görev tamamlandı. Örümceğe döndük. beş defa iki tane tılsım mı ne gelmiş? Takı geldi işte. Bakalım ne gelmiş. Bunları da merak ediyorum. Birazdan bakacağım. Arabia Sarayı'nın yedinci aşamasını acımasızca temizlemiş. Temizledik. İki şampiyonu altmışıncı seviyeye yükselt. Yükselttik zaten. Şimdi Clan Boss görevi var. Bunu zaten yaparız arkadaşlar. Minimum zorluk diyor, normal. Yani en kötü ihtimal normal vurmanız lazım ve beş milyon hasar vermeniz lazım. Ona dikkat edeceksiniz. Şu anda şeyimiz var mı? yirmi sekiz dakika sonra gelecek. O yüzden beklemem gerekiyor. Burayı da şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki görevleri anlatayım ben size mantığını. Bunu zaten söyledik. Bir şampiyonu altıncı yükselme seviyesine yükselt. Yani altıncı rütbede olan şampiyonun yıldızını morlaştıracaksınız. Bu şekilde. Mesela bak bir altı yıldız değil mi? Şurası Sondaki yıldızın bu şekilde mor olması lazım. Mor olmayan ve altı yıldız olan bir şampiyonun var mı? Onun üstünden göstereyim dedim ama sanırım yok. Tamam ama mantığı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar örümcek yuvasının yedinci aşama veya üstünde beş yıldız veya altı yıldız tılsım kazan diyor. Yani tılsım olması sıkıntı. Şöyle hemen tılsım gelmeyebilir. O belki biraz işinizi zorlaştırabilir. Onun dışında şurada gene biraz zamanla alakalı bir şey. Burada yüz gümüş veya altın madalya kazan diyor. Yani bunu kazanmanız bir maksimum iki gün sürer diye düşünüyorum. Bu benim birazcık uğraştıracak. üç şampiyonu altı tane on altıncı seviye kalıntıyla kuşat demiş. Yani burada şöyle sadece görevi yapmak için direkt on altıya atılmış kalıntıları üç tane şampiyonun üstüne koyarsanız direkt görev olmuş olacak zaten. Buz Golemi Tepesi'nin on üçüncü aşama veya üstünde on beş tane. Niye on beş tane istemiş ki bizden ya? beş yıldız veya altı yıldız kalıntı kazan. Bu da çok kolay bir görev. Burası zaten kolay. Ara ve Saray'ın yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazan diyor. Kazandık. iki şampiyon için iki tane dördüncü aşama ustalığı. Onu gösterelim. dördüncü aşama ustalığı değil arkadaşlar şurası. Şuralar. Yani burası, şuralar, şuralar ve şuralar. Buradan kaç tane açmamızı istiyordu? Şöyle bakalım. iki tane açmamızı istiyor. Tamam. Sırlı Kale on üçüncü aşama veya üstünde beş tane üstün. Üstün dediği arkadaşlar şu. Gösterelim. Şunlar var ya, bunlar üstün oluyor. Tamam. Bunlardan kazanmamızı istiyor. Ben tabii yirminci aşama yapacağım ki daha kolay olsun diye, daha hızlı bitsin diye yani görev. Onun dışında Tilşair'in yedinci aşamasını acıması da temizle temizledik. üç tane altıncı rütbe şampiyon elde et. Zaten söyledik. Yani altı yıldız olması lazım. Ama burada altı yıldız olması lazım. Yani yıldızların mor olup olmaması çok önemli değil. Onun dışında Ejderha Yuvası'nın on üçüncü aşama veya üstünde on beş tane beş yıldız veya altı yıldız kazan diyor. Bunu gene yirminci seviyede döneceğim. Hemen olsun diye. sekiz tur dönsem zaten olur. Sonrasında arkadaşlar Tilşair'in yedinci aşamasında acımasız da üç yıldız kazan diyor. Kazandık. Sonrasında arkadaşlar gene bak burada beklememiz gereken görevler başlıyor. Büyük Kalesi. Şimdi Büyük Kalesi ne zaman geliyor? Çarşamba. Ki çarşambaya kadar zaten ben buradaki görevleri yapmış olurum. Evet, şuradan şunu da aldık. Yani dediğim gibi burada beni bekletecek olan sadece şurası. Onun dışında diğerleri pat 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 hemen yapacağım ve bitireceğim görevler. Evet, şimdi arkadaşlar bunlar zaten daha önce çektiğim videolarla beraber birleştireceğim. Tek video haline getireceğim. Şuradan sonrası ise artık yeni bir videonun e, ilerlemesi olacak. Onu söyleyeyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.